BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat 16.44. BlockTube.TV'de piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Coindesk'e göre Amerika'da Ocak ayında beklentilerin üzerinde 130 bin yeni istihdam yaratıldı. İşsizlik oranı ise %4,3 seviyesine geriledi. Bu tablo ne söylüyor? İş gücü piyasası hala dirençli. Güçlü istihdam, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimleri konusunda daha temkinli kalabileceği anlamına gelebilir. Bu da kripto ve riskli varlıklar için kısa vadede dalgalanma demek. Çünkü piyasalar bol likiditeyi sever, sıkı duruşu değil. Önümüzdeki günlerde dolar endeksi ve tahvil faizleri tarafı belirleyici olabilir. Kripto yatırımcısı için soru şu: güçlü ekonomi mi daha önemli, yoksa daha düşük faiz beklentisi mi? Sen bu veriyi nasıl okuyorsun? Güçlü istihdam kripto için baskı mı, yoksa uzun vadede güven unsuru mu? Mesajını istersen WhatsApp'tan da bırak. 554 174 75 96. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv yayında kal.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Your stream.